De. Merhaba arkadaşlar de. Merhaba arkadaşlar de. Çağhan. Ya sen de hiçbir şeyle uğraşmıyorsun ha. Şunu alalım bakayım. Ha.
Ben Alparslan oğlum Melihşah. Başlıya baş eğdirdim. Dizliye diz.
Halayı özledin mi? Halayı özledin mi? Hala neredeymiş aşkım? Hala. Gel hala. Gel. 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 Sebahattin abi. Sebahattin abi nerede? Abi nerede aşkım? Abi. Gel gel gel. Osmaniye'ye mi gitmiş aşkım? Osmaniye'ye mi gitmiş? Nereye gitmiş aşkım? Osmaniye otobüsle mi gitmiş aşkım? Otobüsle mi gitmiş? Sen yalnız mı kaldın? Aslan gibi Afra Nur KURT senin yanında. Ha, dertleş benden ya. Sıkıldıysan benden dertleş. Şş, şş. Miyav. Miyav. Dap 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 dap. Dap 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 dap. Dap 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 dap. Ho ha. Ham ham ham. Ho ha. Ham ham ham. Merhaba de. Merhaba, merhaba arkadaşlar de. Bak bak. Burada ne var? Çağhan şuna bak. Furkan abi özledin mi aşkım? Furkan abi neredeymiş aşkım? Furkan. Gel Furkan gel gel gel. Gel Furkan gel gel gel. Abici. Sebahattin abici. Gel gel gel. Sebahattin abici gel gel gel. Şengül. Şengül gel gel gel. Gel Şengül gel gel gel. <laughs> Hoppa. Bay bay de bakayım. Bay bay de. Bay bay.